Abi bir kilo yağ kaç para?
Ben sorayım sen.
15 liradan.
Önce oraya geleceğiz. Merhabalar.
Merhaba.
Yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye vereceksin?
Ben bu AKP'yi hayatta vermeyeceğim.
Neden?
Burnumuzdan getirdi. Bir kilo yağı 15 liradan 5 kilo yağ 60 lira oldu. 60 lira.
Hayat pahalı mı?
Ya hayatımızı anamızı belledi, anamızı.
Ne olacak bu ülkenin hali?
Ne olacak işte, her gün Allah'ın günü böyle zulüm yapacak, zulüm. Ben iyiyim. Beni kandır.
Peki efendim.
Ya dur dur dur.
Daha geleceğim 12.
Ya hayır. Beni kandırdın. Allah'a nasıl kandıracaksın?
Tamam.
Yok yok, beni kandırdın. Allah'a nasıl kandıracaksın?
Şimdi bazıları diyor ki AK Parti Parti değil.
Karayolun dibine olsun AK Partisi.
Dur soracağım, daha soru bitmedi. Değişti diyorlar. Fakir fukarayı anlamıyor.
Doğru, değişir. İyi değişiyor. Bir kilo yağ 15 lira. Dinle ya, 32'ye aldığımız 5 kilo yağ 60 lira oldu, 60 lira. Evet. Haberiniz var mı?
Evet.
Nereden nereye çıktık? Ama AK Parti güzel.
Bu yağı var ya, dediğin yağı bir hafta önce 55 milyona aldım.
Bunu yapan kim biliyor musun? Bunu yapan kim?
Kim?
O yağı yapan kim?
Kim?
Tayyip mi yapıyor bunu?
Yok canım. Yok, babam yapıyor, babam.
Ben yapmıyorum.
Tövbe yarabbi, babam mı yapıyor? Tayyip yapmıyor, babam mı yapıyor? Dinleyeyim ana ya. Yok.
Diyorsun ki hükümet suçlu.
Ya yargı ben bıktırdı, anamızı ağlattı, anamızı.
Ne olacak abi?
Dinle ya, dinle, az dinle ya, ben de konuşayım bir de. Ya bir de ben de konuşayım.
Abi gel buraya.
Ya dinle, geldi geleli emekliye kaç para verdi? Dinleyin zamanınıza.
5.7 zam verdi.
Verdi. 3 nokta bilmem ne. 3 liradan 3 günde 3 lira emekliye para verdi. 3 lira. Bana 3 lira. Günde 3 ekmek. Ya
Abi abla önünü kapatma. Abla burada konuşuyor.
aha orada konuş. Ya tamam ben. Ya arkaya konuş.
Arkaya geç abla, kameraya kapat.
Ya 3 liradan bana geldi geleli vermedi bu zaman.
Abi yönetemiyor mu AK Parti?
Yönetti ya, iyi yönetiyor, çalıyor. Yandaşlarıyla beraber çalıyor.
Ne olacak bu ülkenin hali abi?
Ana daha bundan iyi mi olur? Güllük gülistanlık bak. Virüs vurdu.
Yüzde kaç oy alır?
Ne ya, virüs vurdu. Zamanında niye sınır kapatmadı? Kapatsaydı bu kadar insan ölür müydü? Niye kapatmadı? Koltuğunda oturuyordu. Ne güzel oturuyor.
Evet.
Rahatını bozdu mu hiç?
Abi niye bu kadar kızgınsın?
Kaç kişi öldü? Dinle ya, dinle. Kaç kişi öldü? Kim bunların labalını nasıl kurtaracak? Onu konuş bana.
Ben konuşamam, ben soruyorum.
Ya ben de diyorum ki bunun labalını hiç, bunların labalından nasıl kurtaracak? Onu konuş.
Herkes hesabını verecek efendim.
Allah'ın günü televizyonu kandırıyor. Beni kandırıyor. Allah'ı nasıl kandırıyor? Kandıracak.
İmamoğlu'nun 1,5 yılı oldu efendim. Ne düşünüyorsun?
Ya İmamoğlu'na verdik, o %35 zam verdi. Daha dinle.
O da diyor ki devlet zam yapınca diyor doğalgaz elektriğe başka şansımız yok diyor. Ben yapmadım.
Şansın yoksa istifa edeceksin abi. Ben sen dinle ya, madem İmamoğlu'nu seç. %35 geldi. %35 toplu taşımaya.
Ondan da memnun değilsin.
Ya dinle ya. Ona güvendik, o da anamızı ağlattı. Daha bu ne konuşayım sana ya?
O zaman sıkıntı.
Soruyorum sana.
Oy vermeyecek miyiz abi?
Kime vereceğim?
Soruyorum, vermeyecek.
Tövbe, Allah korusun, tövbe. Allah korusun ya.
Teşekkür ederim.